Anadolu'nun kadim topraklarında bir zamanlar özgürce koşan yaban eşeklerinin hikayesini hiç duydunuz mu? Bu muhteşem canlılar bozkırlarımızın en görkemli sakinlerindendi. Yaban eşeği ya da bilimsel adıyla Equus hemionus bir zamanlar Anadolu bozkırlarının kralıydı. Güçlü bacakları, zarif duruşu ve dayanıklılığıyla tanınan bu nadide canlılar atalarımızın destanlarına ilham kaynağı oldu. Düşünün, güneşin ilk ışıklarıyla uyanıp rüzgarla yarışırcasına koşan özgür ruhlu yaban eşeklerini. Küçük gruplar halinde uçsuz bucaksız bozkırlarda yaşar, otlaklarda beslenirlerdi. Onların varlığı doğanın dengesi için çok önemliydi. Ama maalesef modernleşme adını attığımız her adım onların yaşam alanlarını biraz daha daralttı. Yeni yollar yapıldı, yerleşim yerleri genişledi. Kontrolsüz avcılık bu muhteşem canlıların sayısını her geçen gün azalttı. Bir zamanlar binlercesi vardı, şimdi ise Anadolu'da sadece adları kaldı. Bu kayıp sadece bir türün yok oluşu değil, aynı zamanda kültürel mirasımızın da önemli bir parçasının kaybı. Çünkü yaban eşekleri Anadolu'nun binlerce yıllık tarihinde her zaman var oldu. Onlar bizim topraklarımızın gerçek sahiplerindendi. Peki bu durumdan nasıl bir ders çıkarmalıyız? Doğayla uyum içinde yaşamanın, gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmanın ne kadar önemli olduğunu unutmamalıyız. Belki yaban eşeklerini geri getiremeyiz ama diğer türleri korumak için hala şansımız var. Bugün yaban eşeklerinin hikayesini anlatırken aslında geleceğimiz için de önemli bir mesaj veriyoruz. Doğayı korumak, sadece hayvanları değil, kendi geleceğimizi de korumak demek. Bu değerli bilgileri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Doğa ve vahşi yaşamla ilgili daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.